Denklem 3'lü arkadaşlar birlikteyiz. Hemen sorumuzu inceleyelim. Ardışık iki tek doğal sayının toplamı 44 ise büyük sayı kaçtır? Aslında arkadaşlar soru basit değil mi? Biraz önceki soruyla pek bir farkı yok ki. Çünkü ardışık çift doğal sayı, ardışık tek doğal sayı olunca benim için çok fazla bir şey değişmiyor. Neden? Neden değişmiyor? Çünkü ikisinin arasındaki fark da ne? 2'dir. O yüzden ben yine denklem olduğu için şöyle bir tane sayım var. Küçük sayımla başka bir sayımı toplamışım. 44 olmuş. Ben buradaki bilmediğim küçük sayıya K diyorum. Büyük sayıya K artı 2 diyeceğim. Çünkü ardışık tek doğal sayıların arasındaki fark da 2'dir. 1 ile 3, 7 ile 9 gibi aralarındaki fark her zaman 2'dir. Ve bunların toplamı 44 oluyormuş. Hemen K'ları topladım. 2K artı 2 eşittir 44. 2K eşittir. Artı 2 karşıya nasıl gitti? Eksi 2 olarak gitti. 42. Ben şimdi şuradaki 2'den nasıl kurtuluyordum hatırlıyorsunuz. Eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölüyorum. Ne kaldı arkadaşlar burada? K eşittir 42'yi 2'ye böldüm. 21. Peki bana büyük sayıyı soruyormuş. Büyük sayı neresiydi? K artı 2 idi arkadaşlar. Büyük sayı da K artı 2'den eşittir 23. Bakın toplamları 44 oldu. Aslında dediğim gibi buna bakınca da çözebiliyoruz bu soruyu. Yani 44'ü 2'ye böl 22. Bir büyük bir küçük. Aslında bunun mantığı bu. Ya da 44'e 2 topla. Aradaki fark 2'ye. 44 ile 2'yi topla. 46'yı 2'ye böl 43. Büyük sayıdır. 2 çıkar 42. 2'ye böl 21 küçük sayıdır. Başka yöntemleri de var. Şıklardan git değer ver. Ama burada denklem yapacağız arkadaşlar. Denklemi öğreneceğiz. Kullanıp kullanmamak sana kalmış. Tamam. Anlaştıysak hemen denklemle devam edelim. Ne yapalım? Sıra sende 3 ile senin soruna bir bakalım. Evet arkadaşlar, senin sorun da aynısı. Hemen soruyu çöz, yorumlara doğru cevabını yaz.